Çok tuhaf bir olay yaşandı. Bir kurgu, bir, bir mizansen, bir tiyatro. Tiyatronun hedefinde bir belediye başkanı, seçilmiş bir belediye başkanı. Bu tiyatronun kurgunun içinde güya bir gazeteci, bir kameraman. Akıl veriyor çekim yaptığı kişiye. Böyle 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 yap diyor. Böyle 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 yaparsan o seçilmiş belediye başkanı zor duruma düşürürüz. Fakat İçişleri Bakanlığı devrede.
Peki Ekrem İmamoğlu bu yüz ton limonu nereden aldı acaba?
Bu konuda Mahmut Bey şunu kesinlikle söyleyelim.
Olmadı. Mahmut Bey deme abi hiç.
Ha, tamam.
Tamam mı? Bunu da diyeceksin yandaş stokçularından aldı.
Evet.
Tamam mı?
Yandaş vurgusu yapalım mı ya?
Ne çıkıyor ortaya? Ortaya çıkıyor ki dört başı mamur ama acemice bir kumpas kurulmuş. Kendi kendilerini ele veren görüntüler ele geçti.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu salgın döneminde hem İstanbullulara dağıtmak hem de Mersinli çiftçiye destek olmak için yüz ton limon aldı yerel üreticiden. Çarşamba günü limonlar yola koyulurken hemen ardından da bir video çıktı ortaya. O videoda bir çiftçiden limon ağaçlarının önünde İmamoğlu limonları yandaş stokçudan aldı denmesi isteniyordu.
Limon aldığını dün beyan etti. Yalnız bu yüz ton limon yandaş stokçularından aldı.
İşte o sözde yerel gazetecinin aralarında olduğu dört kişi gözaltına alındı. C H P'li Özgür Özel kumpas dedi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ise organize kötülük girişimi.
Üreticiden almadığı kesin diyelim.
Lan abi. Yok, yandaş, yandaş bir stokçusu var, ondan aldı.
Hmm. Hmm.
Tarsus'ta bu adam. Tamam mı? Firmanın ismini söylemeye gerek yok.
Stokçu diye vurguladık mı öbür stoktaki limonlara zarar vermeyelim şimdi.
Abi yandaş stokçu diyeceğiz.
He, anladım, anladım.
Yandaş. Anladın mı?
Sosyal medyaya yansıyan yeni bir organize kötülük girişimi daha oldu. Mersin'de M D isimli yerel gazeteci bu videoyu çektiğini avukatlarımıza doğruladı. Kendisi ve diğer ilgililer hakkında suç duyurusunda bulunulacaktır.
Bu yılki mahsulümüz dalda kaldı.
Ekrem İmamoğlu, Mersinli üreticinin bu videosunu paylaşarak duyurmuştu oradan limon alınacağını.
Bu yılki mahsulümüz dalda kaldı.
Çarşamba günü de Mersin Büyükşehir Belediyesi aracı oldu, yüz ton limon İstanbul'a doğru yola çıktı. Ancak kısa süre sonra bir başka üreticinin konuştuğu bu video gündeme geldi. Videoda söylemesi gerekenler üreticiye tek tek anlatılıyor.
Fazla uzatmayacağız, bunu kısaltacağız, tamam mı? İşte yüz ton limon aldığını söylüyor. Çiftçilerden aldığını söylüyor. Bizden herhangi bir limon talebi olmadı. Zaten limon dalda bitti şu anda. Ee, Ekrem İmamoğlu yüz ton limon aldığını dün beyan etti. Yalnız bu yüz ton limon yandaş stokçularından aldı. Tamam. Limon aldığını dün beyan etti.
Röportaj yapmaya çalışan sözde gazeteci Mahmut D.
Yalnız bu yüz ton limon yandaş stokçularından aldı.
Çiftçi olarak konuşan da eski AK Parti Erdemli ilçe yöneticisi Ömer T.
Tamam.
Bu konuda e, amacın üreticinin e, ürünü değerlendirmek değil de şov yapmak olduğunu da anlayabiliriz.
Tüm bu anları kaydedip yayınlayansa Demokrat Parti Erdemli eski ilçe başkanı Emrah T. Ve bir kişi daha gözaltına alındı.
Bu konuda e, amacın üreticinin e, ürünü değerlendirmek değil de şov yapmak olduğunu da anlayabiliriz.
Harika.
AK Partili olsun olmasın hiç ilgilenmiyoruz. Ama bu işin üstüne kim atlamış? Dünya kadar AK Partili siyasetçi, AK Parti destekçisi Ekrem İmamoğlu'nu linç etmek için atlamış.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden suç duyurusunda bulunulacağına dair açıklama gelmişti.
Limon aldığını devam edeceğiz. Yalnız bu yüz ton limonu yandaş satıcılarından aldı.
AK Parti Mersin İl Başkanı Cesim Ercik de şikayetçi oldu.
O konuda e, amacın üreticinin
Ortada bir kumpas varsa bu kumpas en çok partimizi hedef almaktadır.
Dört kişi gözaltında, soruşturma sürüyor.
yüz ton limonu yandaş satıcılarından aldı.
İnanılır gibi değil, değil mi? Organize bir kötülük. Kim hangi amacı gerçekleştirmek istemektedir? Kimi kandıracaklar? Organize bir kötülükle, bir kumpasla, bir yalan haberle halkı kandırmaya çalışıyorlar. Doğrusu kurgu haberle çağ atlanmış.